Ay çok güzel olmuş.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Kestik, kestik. Süper. Harika. Şimdi eteklerinizi alacağız. Sadece seni göreceğim şimdi. Sonra seni, tamam? Evet, hemen meyve suyu daha getirin.
Bir meyve suyu alalım.
Bir de yüzde bir parlama var. Hemen makyaja girsinler.
Selim! Selim! Selim!
Of, gıcık oluyorsun değil mi?
Selim!
Selim! Sen beni biraz rahat bırakır mısın?
Aa, Selim! Ay ben rahat bıraksam da sen zaten rahat değilsin ki canım.
Selim!
Oo, gör işte nasıl oluyormuş. Ay ama kız da çok güzelmiş canım maşallah.
Ne oldu?
Hmm. Ay çok güzelmiş. Ya şu kıza baksana, resmen Selim'in içine düşecek.
Selim.
İstersen dövelim. Ya saçmalama.
Selim.
Saçlarına bir bakayım.
Selim.
Güzel.
Allah için kız da çok güzelmiş.
Selim. Selim.
Canım ondan geriye saymaya başla, ayrılıyoruz.
Ya Ceren sen de her şeyi kıskanıyorsun.
Selim.
Şu an keşke Selim'in yerinde olsaydım diyorsun değil mi?
Şey ben onu ima etmek istememiştim.
Tamam Selim'ciğim, hazırız, kayıt diyeceğiz. Buyur oturabilirsin.
Bana bak, hayır bana bak. Hayır, bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Ben evi ikiye bölmem. Bu Ferit çıldırmış.
İyi tamam, bir öneri getir.
Ee, önce evlenen evden çıksın.
Aa tabii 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 önden buyur.
<laughs> Canım benim. Sırf sen benden önce evlen diye ben Dilaver'i yüz yıl bekletmeye razıyım. <laughs>
Canım benim. Garibimin ömrü yetmez. O Ferit değil ki. <laughs>
Ayşegül ne oldu?
Ya beni biraz yalnız bırakır mısınız lütfen?
Hayır canım, kesinlikle bırakamayız.
Lütfen diyorum.
Peki, bize ihtiyacın olursa evdeyiz.
Tamam, seslen hemen geliriz, oldu mu? Bu durumu bir an önce çözmemiz gerekiyor.
Gördüğün gibi çözemiyoruz.
Ay sen ne sinir bir insansın Melda. Ya ne olur şuradan taşınsan. Bak, Dilaver'in maddi durumunun iyi olmadığını biliyorum. Bu evin aynından yaparız sihirle. Sen de aileden kalma dersin. Oraya taşınırsınız, mutlu mesut yaşayıp gidersiniz.
Sen bu evin aynından sihirle kendine yap. Böylelikle yalan da söylememiş oluruz.
Ben kararımı verdim. Bu evden taşınmıyorum.
Aa öyle mi? Çok güzel. E, iyi. O zaman ömür boyu evlenemezsin. Ya da evlenirsin, dışarıda görüşürüz.
Hı. Bak sanadır. Baksana şu telefona. Beni arayan olmaz. Beni arayacak olanlar sihirli güçleriyle buraya gelirler. Ayrıca bizim gibilerle olmayanlarla münasebeti olan kişi sensin.
Ne malum? Belki bizim gibi olmayan pastaneci müşterilerinden biri arıyordur.
Hayır canım, beni bu saatte aramazlar.
Efendim?
Melda Hocam merhabalar, ben Selim. Ayşegül'le görüşebilir miyim?
Aa Selimciğim, sen miydin? E nasıl gidiyor? Bitti mi?
Bitmedi ama ben bittim. Sabahtan beri çekiyorlar ve hala meyve suyu içiyorum.
Ay nasıl bir işmiş bu?
Gündüz gece sloganı buymuş. Sabahtan beri saftirik bir kızla karşılıklı oturup meyve suyu içip bakışıyoruz. Çekime gireceğiz. Hemen Ayşegül'le konuşabilir miyim?
Ay çok özür dilerim. Seni lafa tuttum tabii ki. Selim arıyor.
Uyuyor de, uyuyor, uyuyor de.
Aa, Ayşegül olmaz ama. Ayşegül uyuyakalmış Selimciğim.
Ben iyi yolculuklar dileyecektim. Elimde olsa gelirdim ama burası tahminimden çok daha fazla uzadı. Siz söylerseniz sevinirim.
Söylerim canım. Artık Mardin'den döndüğünde görüşürsünüz. Hadi kolay gelsin sana.
Peki, görüşmek üzere.
Selim, Ayşegül'ü uğurlamaya mı geldin?
Ben de geliyorum hocam.
Nasıl?
Saat dokuz uçağına benim de biletim var.
Yani?
Reklam filminden kazandığım parayla geliyorum. Paramın bir kısmıyla da ben de yardımda bulunacağım.
Aferin aslansın sen be.
Ya.
Ver onları oğlum, ver alayım ver.
Sen de mi Mardin'e geliyorsun ya? Süper.
Tamam şekerim, alırım. Özle beni. Hadi bay. <laughs> Ay geç kalmadım değil mi? <laughs> Aa Selim. Ay sen de mi geliyorsun? E, <laughs> müdür Dilaver geleceğini söylememişti. Ama iyi olmuş. <laughs>
Sen ne diyorsun yavrum? Selim büyük adam oldu. Kendi imkanlarıyla geliyor. Hadi çocuklar hadi hadi geç kalıyoruz hadi. Ancak yetişiriz. Binin arabaya tam kadro hadi.
E hocam.
Gel bakalım gel.
Buyurun.
Allah Allah. Oh hadi.
Oh. Oh.
Ah, ya ne güzel kahveymiş.
Güzel kokuyor.
Ay ne huzurlu bir yermiş burası.
Evet, doğru kelime bu. Huzur.
Tabiatı çok güzel, insanları sıcak. Gerçi bir nedeniniz olmasaydı kim bilir hayatınızda ne zaman buraya gelirdiniz.
Ay vallahi şahsen ben bir daha hayatta gelmem bu kadar yolu hocam.
Öyle deme, ben senelerce burada yaşadım biliyor musun? Helal helal.
Ne? Siz bir de burada yaşadınız mı? Ay!
Tabii yavrum, sekiz sene. Urfa, Mardin. Öyle öğretmen okulunu bitirdikten sonra İstanbul'un en güzel lisesinde müdürlük vermezler adama. Önce doğuda görev yapmak lazım, doğu.
Hocam şey mecburi hizmetten değil mi?
Evet ve neler öğretiyor insana bir bilsen.
Ay vallahi bana bile öğretti. Yani burada okulumuzdaki lavabo gibi bir lavabo bile yok. Ay cappuccino nedir onu bile bilen yok.
Ay.
İyi de Tuğçe biz bu köye zaten hizmete geldik.
Hem şehir merkezi öyle değilmiş.
Ya ben İstanbul'u özledim. bin yedi yüz metrekarelik evimizi özledim. Bahçedeki havuzumuzu özledim.
Çaylar geldi.
Ya zaten benim ne işim var ki benim burada ha? Şu şehir merkezi midir nedir bir an evvel gidelim. Niye kimse bizi karşılamaya da gelmedi ha?
Kızım niye bizi karşılasınlar? Biz bakan mıyız? Biz milletvekili miyiz? Biz kral mıyız biz? Niye geldik buraya? Elimizden geldiğince bir yardım hazırladık. Onu getirmeye, insanları ziyaret etmek için buradayız. Sonra ben size buradaki en güzel yerleri gezdireceğim. Ben Mardin'i çok iyi tanıyorum. Ara sokaklara gideriz. Biraz sabretme çocuğum.
Ay ben öyle ara sokak mara sokak istemem. Hemencecik gidip dönelim. Ay zaten sıcak bunalıyorum. Ayrıca baktım etrafta öyle klimalı bir kafe yok. Üf.
Usta biz hesabı alabilir miyiz?
Tabii abi.
Ne kadar?
Ee, istemeyerek size kulak misafiri oldum.
Öyle mi?
Ta İstanbul'dan buraya gelmişsiniz bizim bebelere yardım için.
Evet.
Yani üç şeyin lafı mı olur?
Ama yapma ne olur, bu güzel mırrağınızı içtik. Kaç para söyle hadi be ustacığım hadi.
Zaten elli kuruş önemli değil.
Ay elli kuruş mu? Ay bir de bana bunları mı içirdiniz?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Helal et ustacığım.
Helal olsun.
Hadi.
Hadi bakalım. Vallahi tekrar sağ olun.
Güle güle. Yolunuz açık olsun.
İyi günler.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Hadi.
Sağ ol. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol.
Ay Selim burası çok güzel.
Hadi. Allah'a ısmarladık beyler.
Şuralara bak.
Allah'a ısmarladık.
Süper.
Evet.
Hadi eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.